Merhabalar, şimdi Sancaktepe Fatih Mahallesi'ndeki dairemi tanıtıyorum. Dairemizin girişinde küçük bir koridor var. Sola döndüğümüzde salona doğru ilerliyoruz. Burası salonumuz. Gördüğünüz gibi balkonu mevcut. Gördüğünüz gibi burası balkonu. Salonu. Salonun hemen sağ tarafında küçük bir balkonu var. Bir metrekare gibi. İçeri penceresi var. Salondan koridora doğru girdiğimizde sağda bir tane yatak odası var. Gördüğünüz gibi. Hemen yatak odasının devamında alafaranga tuvaletimiz var. Hemen koridorun solunda gördüğünüz gibi mutfağımız var. Mutfak oldukça tatminkar. Güzel bir mutfak. Enlemesine uzunca bir mutfak. Hemen karşısında üst kata çıkan merdivenimiz bulunuyor. Sağ koridorun devamından. Ama çıkmadan hemen mutfağın yanında bitişinde bir tane de çocuk odası var. Merdivenlerden yukarı doğru çıktığımızda büyük bir salon, salonaj ya da yatak odası gibi kullanabileceğiniz bir oda mevcut. Hemen küçük bir tane de mutfak tezgahımız, lavabomuz ve doğalgaz bağlantımız var. Karşısında acil çıkış kapısı var. Hemen yanında da gördüğünüz gibi banyomuz böyle mevcut. Salondan <clears throat> terasa çıkışımız var. Terasa çıktığımızda da gördüğünüz gibi böyle büyük bir alan bizi karşılıyor. Böyle bir yer. Manzaramız tatmin edici bir manzara. Dairemiz böyle. Şimdiden alıcısına hayırlı olsun diyorum.